Evet, Musa emmi getirdi. Varlığı daim olsun. Evet, Recep abim de burada. Musa emmi diyor ki pazarın en zengini diyor. Erken geldik ama pek kimse yok. Geçen hafta bundan kalabalıktı. Kapıyı es geçtim bugün. Bereketli olsun abilerim. Erkeğe çiftine ne istiyoruz?
160 abi.
Dişilere ne diyoruz baba?
52'şer bin lira.
Pazarın bereketli olsun abi.
Eyvallah abi.
Evet. Hocam bereketli olsun.
Amin abi cümle.
Güzel bir alat. Ne istiyoruz buna?
100 bin lira abi.
Bir de fiyat verirsen, telefon verirsen.
0534 513 66 78 abi.
Bir daha söyle hocam da biraz.
0534 513 66 78.
66 78. Pazarın tatlı olsun hocam.
Amin.
Evet, ilk koyunlarımız da geldi. Saatimiz 6'yı 46 geçiyor. Ne istiyoruz baba bunlara?
Bunlar karışık ya.
Malına göre. Pazarın bereketli olsun baba. Bir telefon numarası verebileceğim. Devam var mı?
546 590 1103.
Evet.
Mehmet Gürbüz.
Bereketli olsun. Evet. Kayseri Borsası Canlı Hayvan Pazarı'na hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Musa emmim arkada getirdi, işi gücü rast gelsin. Kesim fiyatlarımız 460, 470 tosun, 390, 400 lirada inek diye geçiyor. Malına göre yani. Seyriniz hakikaten güzel olsun. Pek kimse yok. Saat 7 oldu. Ama güzel bir ala at var. Benim boyumca var. Eto, geçmiş olsun, bereketli olsun. Eto, ne istiyoruz bu düvelere?
75'e
Tosunlara? Onlar ne diyor?
Tosunlara 115'e.
Pazarın bereketli olsun hocam.
Ne istiyorsun lan?
Baba 45 lira dedim mi? Dedim ki 40 lira sana lazım.
Sen bir 260 de emmi.
Bunlara alayım desin. Yok baba.
Öyle bir şey yapak ya, iş yapak ya.
Yok vallahi yok. Bunlar çok kaçtı. Artı gidelim. Abi o da 120 lira. Beraber alsan üçü beraber. Ya üçünü de alırım ya. Seni severim. Bak Allah'ın abi bak sana telefonda ne dedim Ahmet? Bak ben sana Allah bak Allah sana
Ha, bak.
bak ben dedim konuştuğum abi bak olmaz.
Yerinde bak.
80 demedim. Bana. Dedim mi Ahmet?
Ben 80'e yakın mı dedim? 80 bir şey var ama lan.
Bak şimdi bak. 80'e yakın oldu.
Ha,
Bu mal dedim Ahmet 80'e yakın oldu, 80'e var falan var oldu. Bana da 5'e lira koy, 85'e lira dedim sana. Ahmet malın kokunda bir şey koy da koy.
85'er lira isteniyor şu anda.
Bak sana 250 lira lan. Ahmet.
Aracı 80'e yapayım diyor.
Daha ben sana diyeceğim bir şey kalmadı.
Alıcı da 75 veriyor.
Peki ben şuradan 140 lira hayatta vermiyorum. Yok yok.
Lan 30 de gidelim.
Ya daha verdik lan alamadık lan. Lan diyemez. Üstüne gel. Şuradan kaç alırsın?
He? Kaç lira? Kaç aldın? 120 de. Diyemem usta. Ya. Değerini iste dayı lan. Ne 130 milyar ne para ya?
Pazar soğuk. Musa emmi oturmuş arabasının içine. Çay almaya gidiyoruz. Kolay gelsin. Pazarımız bereketli olsun.
Teşekkür ederiz.
Giriş ücretlerini bir daha söyleyelim abi.
Koyun 5 lira, büyükbaş 15 lira.
Taksiye ücret almıyoruz. Kamyona ücret almıyoruz.
Aynen. Ve çayımız ikram.
İşin gücün rast gelsin abi.
Teşekkür ederiz.
Evet, küheylan satılmış. Kaça gitti?
Bize gitti abi.
Bereketini gör. Erciyes'in başında da kar var. Erciyes beyaz olmayınca hiçbir şeye benzemiyor. Erciyes.
Evet. Mala ne diyoruz abim?
290.
290 bin lira istiyoruz abi çiftine. Çifti 800 kilo.
Çifti 800 kilo.
Aynen.
Telefon numarası alalım.
0533 161 04 38 abi.
Evet.
Devamı da var.
38.
Evet.
Pazarın bereketli olsun hoca. Evet. Ne diyoruz hayvanlarımıza?
Bunlar 6 tane yayılmış hakiki kurbanlık 85'er lira istiyoruz.
Telefon numarası alalım.
0507 024 32 82.
Evet. Evet. İşin gücün rast gelsin. Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Kayseri pazarının videosunu izleyen var mı dayı ya?
Ne istiyoruz bunlara?
3 tane satıldı daha yeni şurada.
Hangileri?
3 tane kabı olan.
3 tane kabı olan içinde satılmış 32 liraya. En kabaları yani.
Veremem vallahi.
5 lira bu satıldık yer ya.
Veremem. 50'ye dahi vermem ya. Sen ne diyorsun?
Ya 50'ye yer yapma hemen hemen şöyle hemen.
Sen kendin yer yapıyorsun 50'ye ya.
Hemen vallahi yok ben 50'ye yer yapsam dedim 45'e alayım dedim sen gel hemen 50'ye sal dedim. Vallahi ya.
Ya 50 diyene senin için de olsun.
Vallahi.
Abi kendi dersin.
Şu 100 bin lira
Pazarlık buna.
kesek diyorum.
150 bin lira isteniyor.
Kardeş 100 bin lira yapak diyorum yapak. Yapak diyorum ya. Peki.
Vallahi bilmiyorum. Gerçek
He?
pazarda yok. Pazarda.
Bir de seçilmişsin diyor. Abi ne da gidelim tabii. Yani bu koşuyor muydu?
Abi
İyiyim be yakışıklı.
Pazarlık şimdi bunlara döndü. 2 tane dişi. Düve.
100 bin lira gencim. 100 bin lira 100.
100 bin lira olsun diyorlar.
100 bin lira.
Alan satana 100 bin lira diyor.
100 bin lira iki tarafa.
90 lira onlar kim
Hangileri senin Erciyes'in çiçeği?
Hep bura benim bak. Orada var 3 tane.
Pazarın tatlı olsun. Bir telefon numarası ver.
0535 380 25 38.
Evet. Evet. 25 38.
Evet usta.
Ahmet Karadeniz bunu al. Ya ne var 5 lira yazayım dedim ya ben 5'e atacağım valla.
Ben de valla 5 yaptım.
Valla 5 lira. Ya 5 lira yazayım dedim ya. Dur lan. Dur lan. 10 10. 10 10. 2 almış. 10. He? 10 10 10. Ne?
Olmuyor, olmuyor.
Ne olmuyor lan?
3 tane inek alınmış. 10 lira kar yazalım deniyor.
Arabam yok, taksiyle geldim.
Evet. Abim 3 tanesini kapıda aldı. Kapıdan çıkmadan geri sattı. 10 lira kar yazıldı. Alan satan hayrını görsün. 232 alınmış, 240'a verildi. Evet, Torun Baba'ya geldik. Oturduk. Üşüdüm üşüdüm, dondum. Birinci videoyu yapalım da ikincisine bakarız diyeceğim. Yanınızda hep güzel insanlar olsun.